Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya S dört yüzleri aktif etti. Belarus Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre S dört yüz hava savunma füze sistemleri birimlerinin yer aldığı ortak bir hava savunma kuvvetleri tatbikatı gerçekleştirildi. Açıklamada Hava Kuvvetleri ve Hava Savunma Birlikleri Komutanı tatbikata katılan S dört yüz hava savunma sistemleri ekiplerinin harekatlarını takdirle karşıladığı ifadelerine yer verildi. Bakanlığın basın ofisinden yapılan açıklamada, Hava Kuvvetleri ve Hava Savunma Birliklerinin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim planına uygun olarak Hava Kuvvetleri ve Hava Savunma Birlikleri Komutanı Başkanlığı'nda Hava Savunma Kuvvetleri Teyakkuz Tatbikatı gerçekleştirdiği belirtildi. Ülkenin Hava Kuvvetleri Komutanı'nın tatbikatlara katılan S dört yüz birimlerinin harekatlarını takdirle karşıladığı bildirilirken, tatbikata Belarus-Rusya Ortak Muharebe Eğitim Merkezi'nin askeri personelinin ilk kez katıldığı ifade edildi. Açıklamada ayrıca denetim sırasında tüm eğitim hedeflerinin zamanında tespit edildiği ve kavramsal olarak imha edildiği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.